bir dört T S I motorda arka krank keçesini değiştikten sonra şu sente dişlisini nasıl takacağımızı göstereceğim. Önce birinci gözün veya dördüncü gözün bujisini söküyoruz. Pistonu en üst noktaya alıyoruz. Birinci göz veya dördüncü göz. Pistonu en üst noktaya aldıktan sonra şimdi pistonu üst noktaya getirdikten sonra şu dişlimizin tam şuradaki delik kısmını şöyle bir aparatımız var. Aparatımızda da iki tane de pim var. Göstereyim pimleri. Şu bir, şu iki. Şu büyük olan pim yukarı göster abi. Şuraya geçecek. Şimdi dişlimizi normal yerine takmadan boş bir şekilde yerine tutturuyoruz. Aparatımızın üst pimini alt pimini ayarlıyoruz. Evet. Şu an pistonumuz sentede. Bu dişlimiz de sentede. Bunu da ufak bir çekiç yardımıyla yerine çakıyoruz. Zaten kolay, rahat. Kendisi geçiyor. Şu seviyeyle düz olması lazım. Diyelim ki bu aparatınız yok. Bu aparatınız yok. Pistonu üst noktaya alın. Onlar da şöyle daha net göstereceğim. Tut abi. Şimdi bu delikle bak karşıda da bir iz yapmışlar. İkisini aynı işareti aynı seviyeye getirirseniz zaten şu anda da sentede olmuş oluyor. Aparatınız varsa aparatta takmak daha kolay. Yoksa da göz kararı şu şekilde ayarladığınızda pistolü üst, pistonu üst noktaya getirip bu şekilde takabilirsiniz. Bunu bu şekilde takmasanız araç çalışmaz. Passat bir dört T S I.